Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sonoyuncuda Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün daha önce kimsenin yapmadığı bir şey yapacağım. Daha doğrusu ben görmedim. Daha siz de gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada burada olan çok fazla arkadaş var. Hepsine de selam olsun. Şöyle hepsini teker teker ismini okuyamayacağım. Burada olan arkadaşlara da tek tek selam olsun. Gireceğiz oyuna. En son 1v1 kaldığımız kişiye setlerimizi çıkarıp hani diyeceğim ki salıyorum diyeceğim. Bakalım adil vs mi atmak isteyecek yoksa gelip beni öldürecek mi? Tabi disguise olacağım. Hemen şuradan disguise'ımı aktif edeyim. Tamam, disguise aktif ettim. Hemen şöyle şimdi giriyorum. Solo'ya. Girdim soloya. İnşallah bakalım neler olacak. Şöyle oyuna neyse, oyuna bir şey yazmayayım. İsmim büyük ihtimalle Pato 777 benim. Bu arada videoya geçmeden önce de bir like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olsanız çok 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 teşekkür ederim. Bu videoda bir artı 300 like gelirse süper olur. Şöyle hemen ortaya falan rushlamak istiyorum. İnşallah bu arada sona kalabiliriz, son ikiye yani. Şöyle hemen şu chestleri kırıp tamamdır, hallettik. Şöyle hemen ortaya doğru yaylanayım abi. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu arada kanala abone olup dediğim gibi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda yazmazsanız yoksa nereden anlayabilirim, değil mi? Tamamdır. Şöyle hızlıca ortaya kayalım abi. Şu chest'i de alayım. Tamam, ortaya gitmeden önce hemen şu anlık olan setleri giyeyim diyeceğim de şu setler de baya kötüymüş ya. Hiçbir şey çıkmamış. Hemen ortaya gitmem lazım yoksa GG olacağız abi. Şöyle gel gel gel. Oh geldim, tamam. Oğlum ne oldu lan, bir şey takılıyorum. Bir şey takılıyorum. Hafif lag girdi herhalde. Süper, tamam. Şu chestleri toplayabiliriz zaten. İlk geldim ortaya. Rahat rahat şöyle setimizi metimizi giyelim abi. Tamamdır, süper. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Skyblock serileri biliyorsunuz. Fake'ler olarak devam ediyoruz. O ses duydum sandım. Onu izlemeyen, Skywars izleyip onu izlemeyen arkadaşlar varsa da en azından fake'lerin böyle ilk 2 dakikasını falan izlerseniz çok güzel olur. Çok güzel edit yapıyorum. Uğraşıyorum açıkçası. İzlerseniz de onu teşekkür ederim şimdiden. Bu arada yeni bir kanal açtım. Görmeyenler olabilir belki yan kanal olarak. O kanalda zaten açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Kartlar kısmında da koyarım ben. O kanalda ne olduğunu gidip kanala bakarak öğrenebilirsiniz. Bu kim? Mehmet Ami 46. Mehmet Ami Uza. Mehmet Ami Uza. Şurada bir fight dönüyor. Hemen şuraya oklayabilir miyim acaba? Ok tutturabilir miyim şuradan? Ender Pearl'üm var. Ha, birine vurdum. Neyse. Ben gidene kadar o onu keser zaten. Ben de onu keserim. Şöyle gideyim hemen. Kardeşim kusura bakmasın. Birazcık <laughs> arkalamış gibi olduk. Düşmedi mi lan o? Aha, arkadan biri daha geliyor. Arkadaş düşmedi herhalde. Ha, düşmüş, tamam. Aynen Pato bizmiş zaten. Şöyle Ceyhun'a hemen gitmem lazım. Ceyhun taktik yapıyor. Ceyhun taktik yapıyor. Ceyhun dur Ceyhun. Ceyhun sen birazcık tehlikeli oynuyorsun abim. Ceyhun dur. Az kişi kaldı bu arada. Ceyhun.
Sandıkları kim yedi daha? Aha Mehmet Ami'ye bak be. Mehmet Ami adamsın. Mehmet Ami arkalı çocuğu indirdi. Diğer çocuk da ortadaymış. Şöyle hemen Ender Pearl atayım. Laglı galiba zaten arkadaş. Şöyle VS vakti. It's war mine. Selam dostum. Aa, Ender Pearl falan atıyor da kaçışın yok be dostum. Şöyle bu arkadaşı da çok rahat bir şekilde kestik. Tamam şimdi bir dakika. Aa ama ben chat'e yazınca YouTuber takım gözükecek. Mehmet Ami 46 ile beraber kaldık abi. Bir dakika şimdi. Şöyle ben setimi atıyorum, tamam mı? Mehmet Ami 46 salacağım sana diyeyim şöyle. Bakalım. Çocuk şey mi diyecek? Kesecek mi yoksa vs atalım mı diyecek. Şu an bir şaşırdı büyük ihtimalle. Benim <laughs> YouTuber takım olunca tapta gözükmediğim için. Ne yapıyor abi çocuk? <laughs> Abi çocuk ne yapıyor şu anda? Dur şöyle vuralım bakalım. VS atalım giy setini de. Abi oha, bu ciddi mi? What the fuck? Abi hiç beklemiyordum. Ciddi söylüyorum şu anda. Videoyu izliyorsa Mehmet abiye de selam olsun bu arada kardeşim. Çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Dur pantolonumuz var mı? Dur çocuğa pantolon atalım bari bir tane de. Diyeceğim de chestleri kırmışım hepsini. Neyse hadi go o zaman diyeyim. Abi hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum cidden. Demek ki sonoyuncuda böyle şeyler de insanlar da varmış hala. Daha Allah Mehmet abi zaten yatırdı bizi. Mehmet abi ne yapıyorsun abi? Abi çocuk hak ediyormuş. Demek ki kendine güveniyordu. O yüzden böyle yaptı. Neyse ikinci parta görüşürüz arkadaşlar. İkinci parta geçelim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şaşırdım gerçekten. Hiç beklemiyordum. Şaşkınlıktan çocuk rekt attı zaten direkt bana. Ne olduğunu şaşırdım ben direkt öldüm. Şöyle hemen ortaya doğru gideyim. Bu kiti seviyorum ya. Böyle direkt ortaya gitmek hoşuma gidiyor. İnşallah arkamdan birileri gelmez. Bakalım bu elde sona kalırsak salacağımız kişi devam mı diyecek, vs mi diyecek gerçekten merak ediyorum. Şöyle şunları hemen at. Bu arada bu konsepte dediğim gibi daha önce hiçbir yerde görmedim hiçbir kanalda. Bu konsepte özel de daha fazla istiyorsanız yorum atıp like atmayı unutmayın lütfen. Tamamdır abi şu şeyleri giy. Bu arada şunu da söyleyenler, bundan da rahatsız olan arkadaşlar olmuş. Hani neden sürekli söylüyorsun falan filan diye. Arkadaşlar ben hani şeyden değil, unuttuğunuz için söylüyorum. Hani ben de unutuyorum açık konuşmak gerekirse. Mesela bir videoyu izlerken like atmak en son aklıma gelen şey. Arkadaşa da clean up attık. Kusura bakmasın, arkamdan adam mı geliyordu benim? Yok gelmiyormuş. Şu çocuğu düşürelim, düşüremedik. Şu oğlum ne kadar hızlı konuşuyorum lan. Aa düşmüş çocuk. Ne lan ismim benim? Pros Dragon. Pros Dragon. İnanılmaz ismim var. Neyse şunları atayım ben bir envanter düzeni yapayım 2 dakika. Dediğim gibi yani tamamen şey için söylüyorum. Unutan oluyor. O yüzden söylüyorum. Yoksa hani like atmanız tabii ki de önemli benim için de. Hani o kadar aman aman ünlü olayım veya like atın abone olun diye videolar çekmiyorum. Hem kendime eğlendiğim için çekiyorum hem de siz eğlendiğiniz için. Oh çok konuştum, çok hızlı konuştum ya. Şuraya gidersem sağlam bir fight çıkabilir bana. Kaç kişi kaldı ki şimdi? Çocuk ne yapıyor ya? Şöyle bir şey yaparsam. Ama bu çocuk da burada kapışmak istemiyorum. Arkamdan geldi.
Tamam, hayatın hatasını yaptı çocuk. Dur bekle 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 bekle. Kesmeyeceğim seni, bekle bekle bekle. Selamünaleyküm diyeyim şöyle. <laughs> Çocuk bir şaşıracak büyük ihtimalle. Şöyle setimi atıyorum. Kardeşim salacağım sana. Gel kes beni. Bakalım kesecek mi abi? Dur bakalım, gideceğim çocuğun yanına. Çocuk vallahi çatır çutur çatır çutur kesti beni abi. Vallahi çatır çutur kesti. Hileymiş zaten çocuğun adı. Neyse arkadaşlar. Üçüncü parta geçelim. Çünkü çok merak ediyorum gerçekten ne olacağını. Üçüncü partta merak ediyorum. Hadi üçüncü parta geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyoruz. Şu ana kadar bir kişi kesti beni. Sal ama çocuk vs atalım dedi. Diğeri de direkt çatır çutur bat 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 daldı valla. Ama şimdi kendimi yerine koyuyorum. Ben olsam ben de keserim. Hani isterse karşımda kurucu olsun yani. Ben de keserim çatır çutur. Hiç acıtmam yani. Bittim falan yazıyorlar aşağıdan. Şöyle devam edelim. Tamam, direkt ortama kayıyorum ben. Abi arkamda biri var. Arkamda biri var sanırım. Ayak sesini duydum. Aynen. Şöyle şu çocuğu kesersek süper olur. Ama kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğim. Ne yapmam lazım? Buraya da Ender Pearl falan geldi. Oo, burası karışmış. Burası karışmış. Ben bir kaçayım şuradan. Yoksa yok edecekler beni. Zaten buradaki arkadaşlar da ortaya gelmemiş. Ya da ortaya rushlamışlar direkt. Tamam, şöyle bir envanter düzeni yapayım hemen 2 dakika. Zaten pantolonumuz falan da yok. Tamamdır. Şöyle şunu da içersem yeterli olur herhalde bana. Abi biri mi var lan burada? Ne yapıyor lan bu çocuk? Abi yemeğim var mı? Yemeğim yok mu yoksa ya? İnşallah yemeğim vardır. Evet, yemeğim yok. O yüzden ortaya doğru kaymamız lazım. Şu chest, kenardaki chestleri toplayayım en azından. Kenardaki chestlerden bari bir şey çıksın. Ortada VS falan dönüyor zaten. Bakayım. Ender Pearl çıktı, tamam güzel. Ama hala bir şey çıkmadı ya. Bir yemek çıksa süper olacaktı. Şu çocuğu keserim ama ben. Oynamayı bilmiyor gibi gözüküyor. Biliyor herhalde. Hatta yer avantajı da var, set avantajı da var. Of, şu çocuktan kaçmam lazım. <laughs> Oğlum çok heyecanlı maç dönüyor ya. Bak ortaya geç gittik, neler oldu gördünüz mü? Aha tamam, pantolonum çıktı. Şu pantolonu giyeyim hemen. Tamam, şimdi o kadar damage yemem en azından. Pantolon yokken çok damage yiyordum ya. Ömer Rek bir dur kardeşim, sen de bir dur. Buradan kaçmam lazım benim. Tamam kaçtık abi de. Uf, hala canım rejenlenmiyor. Yemek de yok. Allah'ım yarabbim, nasıl bir el dönüyor şu anda burada ya. Abi sıkıntı, bayağı sıkıntı. Ne yapacağım, ne yapacağım? 1,5 kalbim var. Clean up. Aha, clean up, clean up, clean up, clean up. Clean up, clean up. Oha, çocuğun canı fullendi lan. Oha. Kaçayım abi şöyle bir de. O çocuğu keserse yine son iki kişi kalmış oluruz gerçi. Bakayım onu aşağı atacak herhalde. Aha vallahi aşağı attı. Selamünaleyküm. <laughs> Dur dur dur, set atıyorum. İki kişi kaldık. Kardeşim salacağım sana.
Gel kes. Bakayım bakayım kesecek mi çocuk? Hadi bakalım lan. Dur bakalım kesecek mi çocuk? 1,5 kalbim var zaten. Tek vuruşa giderim. Abi çocuk bana salıyor. Oğlum siz adamsınız lan. Bak Executioner galiba çocuğun adı. Video diyeyim şöyle. Yazamıyor muyum? Video diyeyim şöyle. Çocuk izliyor kendini. Kimdi çocuğun adı? Executioner. İzliyorsan çok selamlar kardeşim sana da. Şöyle hemen arkadaşlar diğer parta geçelim. Evet arkadaşlar 4. partla beraberiz. Bu arada videodan çıkasım gelmiyor abi gerçekten. Bilmiyorum, konsept çok hoşuma gitti. Eğer siz de isterseniz bu tür konseptlere devam edebilirim. Dediğim gibi bunu tamamen sizin like'larınız ve yorumlarınız belirleyecek arkadaşlar. O yüzden like ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Oo, çok demeye yedim. Neyse ortaya hemen giderim şuradan, sıkıntı olmaz. Şöyle koş koş. Yine aynı map geldi bu sefer. Bu arada yargı dağıtmam lazım bu sefer bu map'te. Az önce biraz çatapata oynadık. Tamam, bu map'te sağlam oynayalım artık. Tamam, çocuk bu arada saldı. Çok teşekkür ederim kardeşim tekrardan. Zaten teşekkür ettim. Bir kere daha teşekkür edeyim. Tamam, full set oldum ben. Şu chestleri de toplayayım. Millet almasın. Bir zaten kaçıyor direkt abi, ortaya gelmiş. Tamamdır. Şunları da giydim. At bunları. Tamam, bunlara ihtiyacım yok. Şunu al. İnşallah arkamdan biri gelmez. Şunu al. Şunu at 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 at. Şunu at at. Şu kim? Osman Gazi Efe. O nasıl isim lan? <laughs> Selam olsun kardeşim izliyorsan videoyu. Osman Gazi Efe saldırıyor ama. Osman Gazi Efe sinirli birazcık. Fire Essence'ı içelim de daha sonrasında sıkıntı olmasın. Şunu al. Oraya gitmek istiyorum ya. Nedense buraya çok fazla gitmek istiyorum. Osman Gazi, Osman FZK'ye kardeşime ne oldu Osman? Osman'a yazık oldu ya. Kim bu? Umut Style'ım. Umut Style'ıma dalarsak acaba Umut bize kartopu martopu bir şeyler yapabilir mi? Aşağı mı atar? Hiç bilmiyorum ya. Oltası varsa gerçi. Tamam, aldık çocuğu. Umut'a da selam olsun buradan videoyu izliyorsa canım kardeşim benim. Şöyle Ender Pearl'ümüz de varmış gerçi iki tane. Fark etmedim hiç. Riske girmezdim yoksa. O ismimiz vardı Onviyaz HD abi. <laughs> Bu isimler de çok güzel ya. Ömer abi eline sağlık tekrardan. Nasıl isimler buluyorsun? Bulmuşsun yemin ederim. Hop arkadaş da sağlam rekt yedi. Bu arada geçmiş olsun. Mükemmel rekt yedi arkadaş da. Tamam, yayım da çıktı benim. Ben kolay kolay ölmem artık. 3 kişi kalmış zaten. Samet Official kalmış. Bu kim? Sipalo burada. Tamam, diğer arkadaş nerede? Diğer arkadaş nerede lan? Abi bir dakika. Çocuk nerede? Aa gördüm. O ikisi de kapışıyor orada. Aa Sipalo kesti. Abi hadi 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 bakayım. Sipalo. Salıyorum. Ortaya gel. Bakalım ne tepki verecek abi çocuk. Şöyle setimizi çıkartalım. Sipalo salıyorum ortaya gel dedim. <laughs> Ama bakıyor şu an bana. Bir şaşırdı büyük ihtimalle. Aa kartopu şey atıyor. Yumurta atıyor. Gel ortaya ve ya salacağım. Geldi mi lan çocuk? Gel ortaya salacağım dedim. Bakayım ne diyecek.
Git abi setini vs atalım. Oğlum neden böyle oluyor lan? Ama YouTuber tagım var diye herhalde ya. Neyse hadi bakalım go diyeyim şöyle o zaman. YouTuber tagı var diye olabilir, bilmiyorum neden böyle oluyor. Hiçbir fikrim yok. Neyse şöyle. Oh Sipalo maşallah. Sipalocum benim. Canını yediğim kardeşim benim. Görüşürüz Sipalocum. <laughs> Sipalo'yu da tekrardan videoyu izliyorsa teşekkür ederim şöyle. Neyse lobiye çıkalım. Bu kadarlık, bu videoluk bu kadar yeter gerçekten. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.